Tane multivitamin veriyoruz genellikle dördüncü sırada. Çünkü insanların B on ikileri düşüyor, folik asitleri düşüyor, çinkoları düşüyor, manganları düşüyor, B altıları, B ikileri, başka şeyleri. E, her birini tek tek almak çok mümkün değil. Peki bu multivitamini genellikle bir kapsül içerisinde genellikle bir tane de sabah kahvaltısından sonra almak üzere planlıyoruz. Aktif B on ikilerin olması için de özellikle birden fazla formda B on ikinin, yani hidroksikobalamin, e, adenozilkobalamin ve metilkobalamin dediğimiz üç tane aktif B on ikinin birlikte bulunduğu formlar, folatın aktif bulunması, B altının aktif olması gibi şeylere dikkat etmek lazım. Mesela bir gıda takviyesi üzerinde siyanokobalamin varsa ben bunu tercih etmem. Siyanokobalamin pasif formda bir B on ikidir. Siyanür vardır içerisinde bildiğiniz.
Hmm.
Dolayısıyla da bu bizim için tercih edilecek bir şey değil. Eczanede genelde ne yazık ki S G K'nın ödediği limitler içerisinde olan vitaminlerin içerisine baktığınız zaman o B on ikinin siyanokobalamin olduğunu görebilirsiniz. Bazı enjectable olan, yani kas içine iğne şeklinde yapılanlarda da aynı şeyi göreceksiniz. Siyanürlü bir ürünü kesinlikle aktif bir B on iki olmadığı için önermiyoruz. Veya gebelik açısından folik asit alması gereken hastalarımız oluyor biliyorsun. Onu aktif folat olarak almak çok değerli. Folat, metil tetrahidrofolat şeklinde ise çok daha iyi bir etki oluşturabilir. Bunlara dikkat etmek lazım.